Hepinize merhaba bugün bugün arkadaşlar bugün anneannemlerdeyiz. Değil mi abi?
Hı hı.
Arkadaşlar abimi de göstereceğim. Yani, yani Azra arkadaşlar. Bakın Azra da burada.
Muz yiyorum.
Muz yiyor. Mal.
Ben de muz yiyorsun ama.
Gitti muz yiyor. Evet ben de yüzüyorum. Bakın.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar evi göstereceğim. Bakın. Burada Azra'nın muz kabuğu var.
Benim oyunumu göstersene Kayra.
Bir dakika dur. Azra'nın oyununu göstereceğim. Çok saçma ama.
Saplanma saplanma.
Şimdi arkadaşlar bilenler bilir.
Göremez beni. Yes.
Azra'nın oyunu var. Yani Azra
Kafana, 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 kafana.
Azra'nın oyunu böyle.
İndireceğim. Batır.
Dur.
Hayır ben batırdım.
Elini çek de göstereyim.
Oh be, son anda batır.
Arkadaşlar.
Batır. Yes, o battı.
Bak Azra biraz şuraya koy da göstereyim.
Hayır.
Ha onu göster diyordum.
Oyunu oynuyorum şu anda ama. Yes, direkt yendim.
Azra arkadaşlar. Azra kazan. Tamam. Tamam. Of. Evet.
Gel buraya, üç bir yeniyorum.
Şu an Azra reklam çıktı Azra.
Ya niye reklamı çekiyorsun?
Hı. Ateş ve su oynamıyor arkadaşlar Azra. Neyse yine çekelim biz. Burada mandalinalarımız var. Bir de Azra'nın bir sürü dinozor oyuncağı var. Bak bu ne? Bu ne abi, bir sürü. Bak. Sonra arkadaşlar salona falan mutfağa falan gidiyor. Bu arada bu bizim ev değil arkadaşlar. Bura anneannemin evi. Değil mi? Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Bir önceki videolarımızda görmüşsündür bizim evi yani. İlk videomda mesela salona falan gitmiştim. Şuna böyle oynayınca bozuluyor bak.
Neyse şurada. Bakın.
Tamam evladım oldu.
Burada evde altı yedi kişiyiz.
İşler.
Işığı açık. Havada ışık var. Gözükmüyor yani.
Yağı beklermiş.
Bura şeyin odası işte. Annemin eski evi bura odasıymış. Tuvaleti göstermeyeyim. Bakın. Geç buraya. Böyle bir yer işte. Bakın şurada da salon var.
Gelene kadar uğraşırlar, uğraşırlar. Olsun çok olmazsa o kadar.
Burada mutfak var.
O kadar oldu.
Işık yok ama
Aldı aldı çorbayı aldı, aldı, çorbayı aldı, zeytini aldı, şey aldı.
burada salon var. Çok ışık var bakın.
Öyle mütekemat söylüyor. Yeter ki bana.
Şöyle. Burada Azra'cık var. Ne yapıyorsun Azra'cık? Oyun mu oynuyorsun? Ateş ve su oynuyor şimdi de. Yapabilir misin? Hı. Ne oldu? Kaybettin. Mandalinasını da yiyor. Ben de yiyeceğim. Kameram tanıttım. Tanıtmıştım kameramı arkadaşlar. Bakın burada. Yok dur. Burada. Kameramı alayım şuraya. Gördüğünüz gibi. Buranın fotoğrafını çekelim hadi. Şu an kamera açıldı. Bakın.
yüz lira.
Boynuma takmayacağım.
Almış
<coughs> İpi var burada.
Zeytinler indi aşağıya annesinin
Boynumuza takmak için.
Sonra ne aldı be kızım dedim. Bir kilo tarhana ne kadar diyor? yüz lira. O da gel dedim bak.
Ama her şey sütü, yumurta, şey pahalı, babanın biber pahalı, her şey pahalı.
Onu yapmak kolay değil. Ben geleceğim zaman yaptım ben.
Elim olduğu için.
Allah'ım bir tencere tarhanayı, bir tencere tarhanayı.
Bir dakika arkadaşlar.
Allah'ım dedim ya.
Şöyle bir yapabilirsem.
O da sonra bana doktor dedi.
Peyniri neye atsan pahalı.
Yine ameliyat yapacak. Anne dedi tarhanayı yaptım dedi.
Şöyle yaparsam.
Yaptım dedi. Yusuf demiş. Annem kaldı bu hafta. Gelemez tarhana yapar. Tarhana yaptın mı anne? Yaptım oğlum yaptım dedim. Tamam anne şimdi de ameliyat yapacağım seni.
Ya abi çekmiyor ya.
Şimdi tarhanayı yapmışım diye.
Heh, çekti.
Mesut bana demiş annemin tarhanası varmış demiş. Söylemiş.
Azra'yı çekeceğim.
Ateş ve su oynarken, ay yok, ateş ve su oynamıyorum. Çekiyor şu an.
Hop. Kendi git.
Çek.
Ben de öldüm. Ya çek onu.
Lan ya.
Yoksa öl ölürüm ya. Çek o kamerayı.
Dur bir dakika, boynuma takayım. Okey, sıkıntı yok. Arkadaşlar.
Ya bana niye sürekli bu testere geliyor?
Bilmiyorum.
Davu'ya farklı şeyler geliyor.
Bu kim oğlum? Ben bir çekeyim de. Evet.
Ha.
Şu an çektim arkadaşlar.
Lan ikimize de kalkan geldi.
Dur, boynumdan çıkarayım da.
Öldü.
Az önce çektim arkadaşlar.
Kill kill kill.
Bu arada arkadaşlar benim tablet iPad, bununki Samsung Galaxy.
Hayır, seninki bu evi. Benimki bu evi.
Huawei değil, Huawei. <laughs> Ha, o değil de arkadaşlar, şimdi size göstereceğim. Abi mandalina yiyemiyorum. Dur. Kamerayı görüyorsun. Şuradan çıkıyorsak. Heh. Ben bir yapayım şunu.
Yes.
Bunu geç.
Gol attık la. Bu bananası ya.
Silek abi.
Banana. Bon. Bu banana from the banana.
Arkadaşlar silek şunları.
Banana.
Şu ne? Çekmişim ama bulanık çekmişim.
Yes. Taktiği buldum ben. Direkt üstüne doğru atıyorum.
Bir dakika.
Ha, banana geldi. Bana, banana, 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 banana.
Dur. Çekmişim. Tutarsak kamerayı gösteririm.
Pow, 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 pow.
Evet arkadaşlar. Neyse, bu videoda bu kadar.
Yes.
Hepinizi seviyorum. Bye.
Ya banana tiraniye çıkıyor.
Bye.